Bir zamanlar köyün birinde görkemli bir düğün yapılmış. Bir delikanlıyla dünyalar güzeli genç bir kız evlenmişler. Düğünleri dillere destan olmuş. Erkek her sabah erkenden tarlaya gittiği için hanımın canı sıkılıyormuş. Ev işlerinden arta kalan zamanını komşularıyla geçiriyormuş. Aradan yıllar geçmiş, çocukları olmuyormuş. Erkek bir gün tarlada çalışırken bir gelincik yavrusu bulmuş. Hemen aklına bunu eve götürür ve karısına sevdirebilirse kendisinin tarlada olduğu zamanlarda karısının da gelincik yavrusuyla oyalanacağını düşünmüş. Gelincik yavrusunu alarak akşam eve gelmiş. Karısına “bak sana bugün ne hediye getirdim, bunu çok seveceksin” diyerek gelincik yavrusunu karısına vermiş. Karısı gelincik yavrusunu görünce çok sevmiş. Onu hemen eline almış ve bir çocuk gibi öperek göğsüne yaslamış. Aradan yıllar geçmiş. Gelincik yavrusu büyümüş. Artık yetişkin bir gelincik olmuş. Evde herkes mutluymuş. Kadın gelinciğe eskisinden daha fazla sevgi göstermeye özen gösterirken kendi çocuğunu da tüm sevgisiyle seviyormuş. Günler böyle geçip giderken komşuları kadının evine gelip “bu gelinciği artık kovalamalısın. Çünkü gelincik kıskanç hayvandır. Senin sevginin bölündüğünü, yani çocuğunu sevdiğini görünce kıskanarak çocuğuna zarar verebilir” demeye başlamışlar. Günlerden bir gün kadın kocasını tarlaya yolcu ettikten sonra evin eşiğinde otururken komşuları gelmiş ve onlarla konuşmaya dalmış. Bu konuşma sırasında bebek beşiğinde uyuyormuş. Gelincik de evin içinde bebeğin yanında uyuyormuş. Dış kapı eşiğinde konuşurken evin içinden bir gürültünün geldiğini duymuşlar. Komşuları kadına “bak biz sana dememiş miydik? Gelincik çocuğa zarar verdi, onu öldürdü” diyerek kadını heyecanlandırmışlar. Bir hışımla kadın yerinden kalkmış ve odanın kapısını açmış. Bir de ne görsün, gelinciğin ağzı kanlar içinde açılan kapıdan dışarıya doğru kaçıyormuş. Bunu gören kadın beyninden vurulmuşa dönmüş. Hemen eline aldığı bir sopayla gelinciğe vurmaya başlamış. Öyle bir vurmuş ki dakikalarca sürmüş. Artık gelincik orada hayatını kaybetmiş. Fakat kadın hırsını hala alamamış. Bir zaman sonra çocuğu aklına gelmiş. Elindeki sopayı fırlatıp koşarak eve gelmiş ve çocuğunun yattığı beşiğin yanına varmış. Bir de ne görsün? Beşiğin üzerinde kocaman bir yılan. Fakat yılanın başı yok. Yılan ölmüş. Gelincik yılandan çocuğu kurtarmış. Kapı açıldığında da her tarafı onun için kanlar içindeymiş. Kadın yavrusunu kurtaran ve uzun zamandır hayat arkadaşı olan gelinciği kendi elleriyle öldürdüğüne çok üzülmüş. Günlerce kendine gelememiş ve sürekli ağlamış. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.